Olmuyor diyor.
Hı hı.
Ha evet.
Geldi geldi.
Ya dünyanın en saçma
Heh, geldi.
Geldi. Çok şükür.
kararını almışlar ama geldi zaten.
Geldi vallahi, helal olsun.
İki tane nükleer, üç tane kuru kafa, bir tane de farklı kuru kafa olan ben varım.
Bak s-
Güzel, başlatıyorum.
Haydi başlat.
sine, sinek şey demiş ya, yirmi beşinci. yirmi beşinci katta yaşıyorum. Camı açınca klima gibi ihtiyacım yok. Şimdi esen bir yerse demek ki iyi. Esen bir yerse. Antalya'da esen yer var mı efendim? üç.
Neyse Allah çok yakın, onu biliyoruz en azından.
Ee, <laughs> sinek bekar değil mi?
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Sin bekardır.
Yani be- bekar ve ço- bekar ve çocuğu olmadığı için rahat rahat cam açıyor olabilir ama çocuğu olduğu zaman insanlar camda sineklik olsa dahi açmıyorlar.
Evet. Bak a- adam satı, e, satış e, ağzıyla konuştu.
Çünkü ne yapacakları cidden belli değil.
Çocuğunuz var mı efendim? Si- Lütfen klima takalım odanıza. Sineklik kurtarmaz çünkü çocuk eliyle sinekliği itebilir. Lütfen orada olmaz. Yani klima takalım. <laughs> Bak satış yapıyor adam.
Yalnız, yalnız şöyle bir şey var. Eğer çocuğu varsa ben ona Kidstar'dan klima veriyorum.
Hı.
Kendisi beş bin üç yüz lira oluyor. <laughs> Çünkü, çünkü çift temizlemeli bilmem neli cartlı curtlu diye bir giriyoruz biz konuya.
Oho.
Hoba. Adamda iki tane oda var. İki tane Kidstar'ı çakıyoruz. on bin lira alıyoruz çıkıyoruz. Hadi görüşürüz diye. <laughs>
Hocam klimaya beş bin.
O da güzel.
Klimaya beş bin lira para mı vereceğim ben? Hocam ayakta klima var mı? Ben mesela odama alsam.
Vantilatör abi o dediğin senin.
Mantıklı.
<laughs>
Şöyle bir şey var. Dış ünitesi olmayan hiçbir klimadan adam akıllı randıman alamazsın. Yani dışarıya bağlanan bir ünitesi yok ise, kendi
Hı.
Hadi tamam, oyun başladı.
kendine yapıyorsa hiçbir işe yaramaz.
Hı.
Aa, artık kapatalım klima konusunu.
Ben sonuçta ben masumum yani.
Ula
Allah, ben de masum. Direkt masum başladım ya.
ben de masum baş.
Herkes masum zaten. Herkes direkt masum.
Ay oyunu unutmuşum bir saniye.
Bir dakika, nasıl yürüyoruz biz?
Sanırım T ile.
Bir şeyi açtım.
Bu açılıyor mu lan?
Nerede açıldı?
Bir dakika, ben de bir şey açtım ama nerede açıldı? Ha buldum. Şuradayım, on dokuz metre.
Vallahi oyunu unutmuştu.
Aa.
Aynen, ben de şu an ne yapacağımı bilmiyorum. Ha Burak abi.
Aha biri kan içti.
Çekil, çekil, çekil. Çekil. Ben içmedim.
Kim içti lan?
Bilmiyorum biri kan içti ama.
Ben üç kişinin arasındayım. İçsem de şey yapamam yani.
<laughs> Hazmedemem onu.
Anında vururlar.
<laughs>
Aynen. Bunu nasıl alıyoruz? Aldınız mı bunu? Almışsınızdır siz bunu. Abo ben oyunu unutmuşum komple.
Aa, bıçağım var.
Ama
Sizin de bıçağınız var mı? Önceden yoktu bıçak.
Nasıl vuruyoruz bıçağı?
hep vardı ya.
Kaç la? Bu ne lan?
Hayır.
Ay üç.
Bak iki,
Şeyle ya.
Aa iki numara.
ikiye basınca bıçak alıyorsun eline.
Ha bunu yeni getirmişler. Normalde F ile, F ile direkt bıçak vuruyordu işte.
Evet.
Aynen bıçak.
Bu ne lan?
Ah, boşluk. Kamerayı da aldı boşluk.
O F P S düşüyor sanki ya.
E, niye almayayım ya?
E iyi ya F P S'im.
Alacağım.
Hayret ki iyi. yirmi üçle falan oynuyorum. Normalde on altı ile falan oynarım.
Ben de sabit altmış.
Benim hiçbir şeyim yok.
Dedim on yedi oldu.
Benim hiçbir şeyim yok ya.
Ben otuz F P S alıyorum.
Abi artık şey ışık kapanmadan kapının nerede olduğunu da göstermiyor.
Hadi canım.
Aynen.
Eskiden gösteriyor muydu ki?
Tabii.
Evet.
Sarı sarı şey yapıyordu, kilit resmi gösteriyordu da. Şimdi nerede?
Aa.
Aa, kapılar nerede?
Aa, kapıları
Kapılar nerede?
Oo.
göstermiyor artık.
E,
Kapıyı mı göstermiyor?
Bu ne?
Bu ne? Pick up bir şey aldım ben buradan. Sopa gibi bir şey aldım.
E, ben nereye gideceğim?
Ha power, bak abi yazıyor.
Nereye gideceğiz?
Robot power diyorum. Power ne oluyoruz yahu?
You have a fuse diyor.
Power'ın
Fuse aldım. Ne işe yarıyor?
Fuse mu?
Ha gel gel. Şura açılıyor mu? Bak yukarı kat.
Ha, bir tane fuse taktım. Artık şey fuse'ları takıyoruz.
Hayır, hiç açılaya benzemiyor.
Fuse takın, fuse takın.
Hayda. Fuse,
üst kata.
Onları
Fuse ne be?
Fuse nasıl bir şey?
şey sigorta sigorta.
Böyle sarı sarı.
Sigorta.
E nerede ki o?
Sarı.
Bu kapı
Sarı
Nasıl bulacağız
nereden?
sarı gösteriyor.
onu?
Çubuk halinde sesleri var sanırım.
Ay bu kim lan?
Ha, hep, hepimiz bir tane mi alacağız?
Ay önüme.
Üç tane takılması lazım.
Sen ne yapıyorsun?
Artık
Vallahi ben bir tane bile görmedim hiç.
İki tane taktık biz.
Ya buradaki kanı içmişler.
ben bir tane
Hangi kanı lan?
Ben değilim.
Abi
Bir dakika, füzü nereden takacağım ben?
yok, fuse falan yok burada.
Hmm. Bu ne ya?
Bir dakika, nereye takacağım füzü? Merhaba.
E, işaret olarak
Sen gel beni bul.
arkadaşlar e, şu ana kadar al,
gösteriyor.
Lan?
izlenimleri alayım ben. Kim sizce kim?
Dur.
Kimsin sen?
Sanırım taktım ben.
Ha tamam gösteriyor gösteriyor.
Heh, taktı, kapılar göründü, kapılar göründü.
Bir tane taktım.
Tamam,
Kapılar nerede?
Kapılar gözüktü.
Biliyoruz.
yeterli.
Merdivenleri gösteriyor. Çıkın.
Dur kap.
Açılmıyor. Ha açıldı.
Ay kör oldum.
Koş koş koş.
Koş koş koş. Canavar kim lan?
Oksijen bitiyor.
Abo nerede?
O ne? İlk yardım aldım ben.
Koş koş.
Üst kata mı çıkacağız?
Aynen.
Çıktık biz.
Arkadaşlar izlenimlerimi söylüyorum. Eko, Eko ile boşluk.
Ekojen, birisi Ekojen yaratıkların.
Ne alakası var?
Hemen vuralım bence.
Gördüm, gördüm.
Hemen vuralım. Hemen vuralım.
Hayır.
Tamam. Biri Eko, biri
Hemen vurun.
Hayır Burak Eda sana yemin ediyorum Ekojen.
boşluk. Biri Eko, biri boşluk.
Sana gözümün önünde kan içti az önce.
Allah! Nerede içti lan?
Kan mı içtim?
Burada kan duruyor.
Eko'yu vurursanız
Nerede?
Bir saattir şey takmaya çalışıyorum ben.
onaylarım.
Hayır, az önce sen beni görmedin, aşağıdaydık.
Kan duruyor burada.
Önümden lıkır lıkır kan içtin.
Lıkır lıkır mı?
Öbürü de Burak kesin.
Aa, lıkır.
Abo aşağı gidiyorum.
Ne? Bırak mı? Abi.
Evet, az önce ben dedim, o da hemen suçla falan filan ayağına yaptı, korudun Ekocem'i.
Lan.
Eko, Eko'yu
Ah.
Aa, lan niye Ekocem'i niye koruyayım ben?
Eko'yu vurursanız onaylarım.
Ben de
Vallahi.
Ekocu.
onaylarım. Ben de
Ancak
Hay.
onaylarım. Vallahi ben de.
yaratık sen koyar korursun.
Hayır hayır. Eko ile boşluk kesin.
Ha.
Abi
Biri Eko.
Ne?
Ben, ben diyorum biri Eko.
Şşt, ne yapıyorsun?
Ben Eda'nın
Kan mı
Yok abi
yanındayım.
içiyorsunuz?
hani şu an üzerim oynamıyor.
Lan ikiniz kan içiyor. Ya Betül'le şeyi aynı odada buldum.
Boşluk vallahi ben değilim.
Deli Hatun'u kan içiyorlardı.
Boşluk.
ya nereden gördün kan içtiğimi? Boşluk ne güzel
Kanın yanı.
Aa,
Boşluk.
sallıyorsun.
boştu.
Eda öbürü de boşluk.
Aa, ben ne alakası var?
Bu ne aşkım?
Hadi canım.
Ben de
Kan falan içmedik biz, yalan söyledi.
Ay bismillah bismillah tamam kesin dönüşecekler.
ben dedim Eko ile boşluk diye ya. İnanmadınız.
Uzak dur lan. Uzak dur benden.
Bu nasıl vuruyor sana şu iğneyi Burak abi?
E nereye gideceğiz?
Aa ateş ediyor. Aha vurdu Burak abi beni.
Niye onu bana... Tam da o elindeki şırıngayı niye bana vurmuyor?
İğneyi deneyecektim.
Abi iğneyi deneyince ben direkt ölüyorum.
Masumları öldürmüyor şırınga.
Niye ben şey yapayım?
Deneyeceğim diye bir şey mi vallahi öldürüyor.
Nasıl masumları
La gel
Ben dedim size
öldürüyor?
gel vur.
öldüreceğim diye.
Gel gel vur.
Masumları öldürmüyor şırınga. Yaratık öldürüyor direkt şırınga.
Ya kapılar
Hayır hayır, masumları da öldürüyor.
Öldürür.
Aa, onu bilmiyordum ben.
nerede ya?
Fuse fuse fuse'ları
Aşk.
Ayrıca ben neredeyim?
bulmamız lazım. Fuse'ları.
Aa, kız.
Sensin lan. Part. Ay.
Aa düşürdü beni.
Lan düştü.
Ne düşürdü? Önden mi düştün?
Boşluk beni yere yatırdı bilerek.
Ay pardon.
Nasıl yere yatırdı be?
<laughs> Ay ben değil lan.
Boşluk vurdu bana.
Ya bu oyuna ne oldu ya?
Aa, aa, aa. Tövbe tövbe tövbe.
Aa.
Bir şey soracağım, ben
Bir şey diyeceğim. Öleceğiz hepimiz ha.
Şu bana vuran kim?
yerdeyim ama nasıl çıkacağım bilmiyorum.
La beni niye öldürdünüz?
Ölmedin ölme, kaldıracağım ben seni.
<laughs>
Ya boşluk.
Boşluk bıçak atıyor. Boşluk kesin.
Ben bo boşluk değilim.
Kim bunlar?
Lan.
Ben boşluk değilim.
Lan niye vuruyorsunuz bana ya?
Aa, bir dakika bir dakika. Az durun.
Boşluk habire bana bıçak atıp duruyor.
Bir dakika.
Lan.
Eda, Ali, Eda, Ali,
Şuraya koy.
<laughs>
Betül gelin şuraya. Eda, Ali, Betül gelin şuraya.
Geliyoruz.
Onların haricinde herkesi öldüreceğiz.
Ha, dışlandım.
<laughs>
Aha,
Dur
Kim kim bilmiyorum şu
dördü
sen bak.
anda.
toplandı.
Bak bak.
Ay bizi
Ben ne koyayım bak,
Sen
yiyecekler.
zıplayan benim.
Elinde şırınga olan benim. Elinde şırınga olan benim.
Bizi yiyecekler. Bak bizi buraya birleş...
Bu da benim.
Bu da benim.
sen kimsin? E kocam, aa vurun işte şimdi.
Abi çok mantıksız abi şu an yaptığınız hani.
Vurmayın lan.
Ne diyeyim?
Aa Burak beni vurdu. Burak beni vurdu.
Kız ben kaldıran benim ya lan, delirtme beni. Boşluk mu seni?
<laughs>
Lan. Abi.
Boşluk öldü.
Abi beni niye vurdunuz abi?
Abi sen bizi vurup duruyorsun sürekli.
Aa. Güzel, bu güzel ekibe benden bir boşluk kahve demiş. Bin bit. Aa, stajyer doktor.
Ben ölüyorum ya.
İnanılmazsınız.
Ben ölüyorum.
Stajyer doktor iyi kasmış.
Kapı nerede?
Lan çekil çekil.
Ben çıktım bir yerden.
Ha.
Teşekkür ederim stajyer doktor. Ben de süt içiyorum.
Aha öldüm.
Öldüm lan, ben de öldüm.
Şaka öldüm.
Ölürsünüz tabi.
Aşkım.
Ben
Aşkım.
Neyse tamam.
havasızlıktan öldüm.
Aşkım.
Tamam tamam.
Efendim bebeğim.
Sen temiz misin?
Değil bence.
Temizim.
Tabii birazdan göreceğiz karanlıkta kim temiz kim değil.
Pek de inanamadım yani. O ne biçim temizim demek.
Ya bırak.
Ee, tem temizim.
Kan içiyor kan.
Aşkım.
Şu an denişti denişti.
Efendim bebeğim.
Denişmedi rahatsınız.
Göremiyor galiba. Kaybetti onu.
Çok kötü olmuş ya. Bu fuse nereden çıktı ya?
Fuse taşıyorum ben şu an.
Ali Bey amca canavara nasıl dönüşüyorsun?
Ee, T tuşu ile.
Hadi bas de.
Tamam.
T'ye bas da deniş var ya hadi. Eda korkmasın. Aha kan mı işte o ya, ne oluyor?
Yo, burada fuse koydu.
Hmm.
Üç tane fuse ko- koyulmuş oraya.
Hmm.
Kapıyı da açıyorum. Sanırım biz şeyleri öldürdük ya. Ama sana güvenmiyorum.
Aynen aynen.
Benden uzak dur.
Ya benim aşkım, ben temizim ya.
Ulan kapının
Kaç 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 kaç.
Kaçtım vallahi.
sesi de canavar mı?
Vallahi kaçtım.
<laughs>
Oyunla ilgili hiçbir fikrim yoktu.
Aynen.
Ya dönüşemedim ben.
Aynen.
Dönüşemedim.
<laughs>
Dönüşemedim. Bin...
E kim? Ben görünmüyor kim oldu. Yazmıyor biliyor musun?
Ben aynen.
Boşlukla Eko.
Dedim ben ama gözümün önünde kan içti hoşur hoşur Eko hocam.
Kim hiç?
Baktım takip ettim. Niki o çıktı. <laughs>
Niki o çıktı.
Hocam.
Ay sonra çünkü karanlıkta nickler görünmüyordu.
Boşlukla durup durup beni düşürüyor bıçak atıp. Abi bakıyorum yerdeyim niye boşluk bıçak attı.
Ya o zaman niye benim ismimi söylüyor?
<laughs>
Burak beni düşürdü, Burak beni düşürdü. Seni kaldıran bendim orada. Hayır.
Bu arada ben nereden anladım boşluğun katil ol, şey canavar olduğunu? Eko'ya azıcık bir laf attık, hemen boşluk dedi ki ne alakası var ya dedi, hemen korudu onu, hemen savundu.
Ya boşluk diyor ki Eda ile Betül diyor kan içiyor diyor.
Dedim ki Eko ile beraber kesin o var.
Biz hiç alakamız yok
<laughs>
Ben bir davet alabilir miyim sanırım?
kan içmekle yürüyorduk.
Gruptan çıktım ben yanlışlıkla.
Atıyorum.
Bak ben çıkmadım.
Evet. Bir de bizim üstümüze atıyor suçu.
Aa.
Hmm, yer mi be?
Betül'le Eda diyor kan içiyorlar. Alakamız yok.
Yer mi ya? Var ya
<laughs>
Orada var ama.
bir şey söyle.
Ben sana bir söyleyeyim mi? Orada boşluk Eko'yu satsaydı bence daha güzel olurdu.
Kurtulurdu.
Aynen. Kesin kurtulur.
Hepimizi de yerdi.
Aynen.
Kesin yerdi. Çünkü
<laughs>
Ama dönüşemedim.
boşluğun çünkü yaptığı bir şey değil.
<laughs> Dönüşelim. Ben oksijensizlikten öldüm ya.
Ben oksijensizlikten öldüm.
İki, can, iki canavarı direkt öldürmüşüz aslında var ya.
Şaka gibi.
Siz de çıksaymışsınız direkt herkes
Aynen.
Aynen.
kurtulacakmış.
Elf gözlerim yakaladı tabii ki de hemen.
<laughs>
İlk, ilk elden fail tabii ki.
Bak. Eko hocam şey bak.
Betül'ün Betül'ün Eda'ya şunu dediğini duydum, orada inandım ben.
Kanı
Yemin ederim.
<laughs> Bak yemin ederim işte bak.
<laughs> Yemin ederim işte Eda.
Eko hocam kanı böyle şey içeceksin. Kimse görmeyeceksin içtiğini.
Abi bu ne ya bu harita?
Biz Betüş'le öyle anlaşıyoruz.
Baksana abi.
Öyle yemin ediyorsak biz şey
Yok biz boşa yemin etmeyiz yok.
Tamamdır diyorsun yani.
<laughs>
Harita mı değişmiş? Yeni bir harita mı gelmiş ben mi?
evet sanki fuse etmiyormuş gibi.
Yeni özellikler falan mı gelmiş?
Hı hı.
Evet.
Aynen yeni özellikler de geldi.
Ben misket gibi bir şey buldum yerde sanki ya.
Aynen canın iyileşiyor.
Hayır bir de şey,
Bir de yere bir şey koyuyorsun.
Yeşil yeşil.
Yere bir şey koyuyorsun. O ne bilmiyorum ki.
Bu ne be?
o da şey dönüşmüş olan yaratığı vuruyor o. Dönüştükten sonra. Ay hiç bilmediğimiz bir harita. Tövbe estağfurullah.
Of gene masum
Oh masumum.
Fuse,
ya.
Abi kim?
Fuse koyma yeri benim odada bak.
Masumum.
Fuse koyma yeri masum bu arada.
Fuse koyma yeri masum bu arada.
Masum diyor. Bak masum dedin ya, tamam o zaman.
Kamerayı alıyorum.
Geldim geldim. Yardıma ihtiyaç var mı?
Sağ tatlım.
Burayı açtım. Biri yok mu etrafında?
Tarama cihazı. Tarama cihazı. Tarama cihazı.
Tarama cihazı ben almalıyım.
Aloha.
Heh.
Boşluk.
Evet.
Boşluk.
Evet.
Boşluk. Masum musun?
Evet.
Bir sağa gel sağa.
Masumum.
Şş, kim o?
Sağa.
Burak al.
Masum.
Ben
Al. Al Burak.
kimi tarasam şimdi? Dur dur aklım
Neye tarama? Boşuna tararsın.
Ha, ben onu vermeye çalışıyorum.
Eda'yı tarayacağım Eda'yı. O ne sinsi var ya. Eda neredesin kız?
Ne sinsi var ya. <laughs>
Eda. Baba sesini de çıkartmıyor.
He?
Korktun mu? Gel tarayacağım seni.
Neredeyim? Yok be, ne korkacağım. Burası yeni bir yer ya, geziyorum. Merak ettim.
Kaç kaç hadi. Kaçma kız kardeşim kaç. <laughs> Kaçsana. Dur bekle.
Boşluk.
Efendim?
Aa, bana
Kamera aldım.
Ne haber boşluk?
Ka İyidir valla, kamera arıyorum ya. Kamera buldum.
Kamerayı Eda, Eda al zor.
Ha, biri yerde yatıyor.
Ben de aldım, bir tane kameram var.
Eda, Eda beni vurdu.
Benim yok ya.
Eda beni vurdu. Eda beni vurdu. Eda beni vurdu.
Ne ben vurdum be?
Ya Eda.
Vallahi vurdu. Bak tarama cihazını kullanamadım ama Eda beni vurdu.
Hmm.
Tarayacağım dedim seni. Neyse tamam siz güvenmeyin.
Bir şey diyeceğim.
Eda.
Ya Allah Allah.
Ben boşluktan başka kimseyi görmüyorum diyordum ha.
Ali ben bir şey söyleyeyim mi?
Ha.
Ali de yanındaydı.
Vallahi
Hiç sesini çıkartmadı. Ali ile ikisi.
ben yanında değilim sen.
Bu ne?
Bırak bırak sen de yukarıda kattaydın. Lan bura nereye?
Yok.
Bir fuse aldım.
Bura nereye ya?
Fuse'lar nerede?
Aa
Alt
Bak işi
yukarıdayım.
katta bir yerdeydi.
işareti görünüyor.
otuz saniye.
Şurası çıkış mı? Şuna. Aa bir bir tane var.
yirmi yedi ya. Burak ne kadar...
Bir tane yerleştirdim. Tamam. Ee, şimdi çıkışı bulacağız.
Kapı nerede?
Yukarı.
Yukarı mı?
Eda beni öldüremedin Eda. Seni öldüreceğim Eda.
Ee,
Bak bu map'i sevdim ben.
Ee bu ne?
Kapı nerede?
Ee, buradan ne yapacağım?
Lan ölüyoruz ölüyoruz.
Ee, buradan nereye gideceğiz?
Lan dur.
Yo yanlış yere atlamışım.
Aşağı atlıyorum.
La yanlış yerdeyiz harbiden.
Aşağı indim ben.
Dur dur.
İnmeyecektin işte koçum.
Ciddi misin?
Ya ben ölüyorum.
Ulan karşıya mı geçeceğim?
Boşluk biz öleceğiz galiba. Nereye gideceğiz biz?
Aa!
Hangisine gireceğiz ya? Abi donuyorum ben.
Ben bir yer daha buldum.
Bir dakika, ne donması olsun?
Donuyorum on iki saniye.
Burası olabilir mi? Hah geçtim.
Burası da. Hayır, ben boşluktayım ve ölüyorum.
Alt katta aynen aynen Betül de geldi.
Allah
Ben öldüm.
Aa öldüm ben.
kahretmesin ya. Ben de öldüm abi. Ne biçim harita bu?
çok değişik bir harita yapmışlar ya.
Aynen ama
Onu alabilir miyim? Nereye açtım?
Ya yolu bulamadık.
şu fuse, fuse olayı çok sakat olmuş ya.
Phantoms. Çok değişik bir oyun. Ee, hepimiz yalan söylüyoruz.
<laughs>
Herkes yalancı.
Kim kimse
Eda'yı vurun da rahatlayın Ali ile Eda'yı. Ben size diyeyim bak ben öldüğüm halde diyorum. Ha, ne, ne pis bir şey çıktın kız sen.
<laughs> Ya ben ne yaptım sana?
Cana.
Sen suç attın üstüme. Ben de kendimi korudum.
Senin gözünü oyacağım senin. <laughs> Senin gözün...
Be, ba,
<laughs> La suç atmadım seni tanımadım ki.
ya Ali amcanın hiç sesi çıkmıyor.
Neredesiniz ya?
Bence Ali amcaya bakmak lazım.
Buradaki bütün kanlar alınmış. Üst kattaki.
Bak Ali, Ali amca tehlikeli.
Kim bu?
Ben söylüyorum, Ali amca tehlikeli söylüyorum.
sana bir şey sana bir şey diyeyim mi?
Aman Allah'ım, yalanlar yalanlar dönüyor.
Sana bir şey diyeyim mi? Ben kat şey ben canavar değilim ama canavarın kim olduğunu biliyorum.
Kapı nerede?
Allah Allah, nasıl biliyorsun?
Bak ya Eko hocam ya Ali Bey amca, bunlardan bir tanesi.
Ben öldüm, öldüm. Ben öldüm.
O zaman Ali Bey amca.
Ben yokum.
O buradaki bütün kanlar gitmiş çünkü.
Fuse buldum. Nereye takıyorum ha? Buldum takacağım yeri.
Ya aa Fuse.
Canavarlar görmüyor mu Fuse'un olduğunu?
Ay git. Ali, Ali sen sen ne olur. Beni alma Ali.
Benim benim.
Fuse'un takılması lazım.
Dur.
Ali takar inşallah.
Ali canavar olduğu için karanlıkta tutmaya çalışıyor.
Hop değişti.
Ali.
Yedi beni.
Ali değil, Ali değil.
Ali.
Yedi beni.
Ali!
Tatlım.
Eda!
<laughs> Ye onu ye.
Ben Ali sandım, aşağı indim, ona sıktım, sen çıktın.
Kıyamam, nasıl ağlıyor kocam.
Eee ben havasızlıktan öleyim gideyim şuradan.
Daha en başından anlamıştım ben Eda'nın olduğunu.
<laughs> Ben direkt
Çünkü
Teki kimdi?
Hadi canım.
kaçtım.
yanımda geziyordu. Dur Eda'yı tarayacağım dedi, saniye bir baktım Eda tıpış tıpış yukarı kaçtı. <laughs>
Ben de bir şey diyemedim biliyor musun ona? Tıpış tıpış yukarı gidiyor.
Kaç Betül, kaç.
Ben öldüm mü ya?
Evet.
<laughs>
Ne saçma şeyden öldüm ben
Öldün mü?
Deli
ha.
Sen nasıl öldün?
Hatun öldü şu anda.
Tam kapı
Betül kaç.
Niye öldün?
<laughs> tam kapıdan içeri girdim, öldüm. <laughs>
Benim canım çok kötü ya.
Allah'ın sıfası yok. Kız kimse kalmadı zaten.
Ben mi kaldım hayatta?
Bir tek sen kaldın zaten.
Şaka yapıyorsun.
Çıkacağım direkt.
Evet.
Evet.
seksen.
Ay ben hayatta fuse muse bulup neye sokacağımı bile bilmiyorum.
Ya
Zaten
Neyse ben de e, oksijensizlikten ölürüm zaten. Şunu da alayım.
yok be, saniye, saniye bittiğinde şeyi gösterecek sana kapıyı, çıkış kapısını. Ama üçüncü aşamadayız. Aa, direkt kapıyı açman lazım.
Kapı nerede bilmiyorum ki. Yok bak buradan işaret var.
Üst kattadır, üst kat.
selamlar arkadaşlar yeni gelenlere.
Dörtteyim.
Deceit diye bir oyun oynuyoruz.
Bak
Hala ben mermi almayı da
Çok
you got fuse diyor.
istiyorum.
değiştirmişler oyunu ya.
Aha fuse. Bunu nereye takacağım mesela?
Onu da
Al onu önce.
Al.
Aldığın zaman
Şimdi
gösterecek sana.
gösteriyor.
gösterir.
Ha.
Ama saniye bitme, bitmeden takman lazım.
Aşağıda mı ki? Ha.
Bir tane, iki, iki tane kaldı.
Kaçta?
Daha gayret.
İki mi?
<laughs> Bak dur, geri geri gel, geri gel, geri gel.
Yok.
Bence takılıydı diğer ikisi.
Gerek yok. Şu an zaten kaçıyorum.
Ha.
Öbür katil kimdi bu arada?
Lan kapıyı...
Boşluk.
Bin.
<laughs>
Nasıl oyundur?
<laughs>
Gili gili.
Bu ne ya? Hep biri kaçıyor. Hani kan, hani vahşet.
Yıldız.
Vallahi o kadar kan içtim ben seni yediğimde neden direkt ölmedi? Öldün mü?
Öldüm işte, kaldıramadı ya.
Ha.
Yerde kaldı.
Yerde süründü.
Ee,
Aha on dokuz oldum galiba.
ben öldü sandım o sıra.
Çok değiştirmişler oyunu.
Vallahi bilmiyorum.
Fuse işi biraz sıkıntılı olmuş. Zaten
Hiçbir şeye basmayın ha bu arada.
Tamam.